ABD Dışişleri Sözcüsü Matthew Miller, Türkiye'nin Rojava'daki hava saldırıları konusunda endişe duyduklarını söyledi. "Pozisyonumuz değişmedi" diyen Miller, taraflara ateşkes çağrısı yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak, Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik 4 Ekim'de başlattığı hava saldırıları devam ederken ABD Dışişleri Sözcüsü Matthew Miller'dan açıklama geldi.
Not the terrorists the terrorists who ultimately are going to be responsible for the loss of many Palestinian lives.
ABD'li sözcü günlük basın toplantısında soruları cevapladı. Sorulardan biri de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyinde son 72 saatte 150 noktaya hava saldırısı düzenlemesi oldu.
The United States remains concerned about military activity in northern Syria, its impacts on the civilian population and infrastructure, and the impact on the effectiveness of our operations to ensure the lasting defeat of ISIS. Our position has not changed.
"Pozisyonumuz değişmedi" diyen ABD sözcüsü Miller ateşkes çağrısında bulundu.
We continue to support the current ceasefire lines and call for de-escalation of violence. It is crucial for all sides to maintain and respect ceasefire zones and to de-escalate violent activity to enhance stability in Syria and work toward a political solution to the conflict.